Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Bu arada bu shorts olacak. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi zaten bir sürü kitap var. Yeni yeni kitaplar aldım. Yani yeni değil de çoktan almıştım. Videosunu çekmek şimdi aklıma geldi. Teker teker size göstereceğim ve isimlerini sayacağım. Şöyle bir tane kitap var. İsmi neymiş bunun? El yazısı var, içinden bakayım. Arkadaşlar, siz okuyabiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Okuyabiliyor musunuz siz? Okunmuyor yani. Şu arkadaşlar, altında masalları yazıyor. Masalları normal. Yani masallarını okuyabiliyorum da normal yerini okuyamıyorum. Bu Korkusuz Kaptanlar. Korkusuz Kaptanları da biliyorum arkadaşlar. Bunu okuyabiliyorum. Şöyle göstereyim. Hatta içinden de bakalım. Burada daha net gösteriyor. Şöyle. Korkusuz Kaptanlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu neymiş? 3 silahşör. 3 silahşör. Evet, 3 silahşörmüş. Binbir Gece Masalları herhalde. Yok. Dilaver'in Aklı. Dilaver'in Aklı diye bir kitap varmış. Ne? Bu da el yazısı. Bu okunmuyor arkadaşlar, onu söyleyemeyeceğim o yüzden. Gümüş falan yazıyor herhalde. Gümüş Patenler. Gümüş Patenlermiş arkadaşlar bunun ismi. Diğerinin ismi şöyle bakalım. Çehov'dan Hikayeler. Çehov diye bir kitap varmış. Şunu da koyalım. Ha, bu da Ömer'in Çocukluğu. Ömer'in Çocukluğu arkadaşlar. Şöyle. Tam gözüküyor herhalde. Aynen. Son bir tane daha var şurada. Bu da ha, bunu okuyamamıştım. Şimdi hatırladım bunu. Tamam, bunu da göster. Neyse arkadaşlar, göstereceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.